Sadakat: Köpekler genellikle son derece sadık ve bağlı hayvanlardır. Sahiplerine karşı derin bir sevgi ve bağlılık gösterebilirler. Kediler genellikle daha bağımsız ve kendi başlarına zaman geçirebilirler. Bu, sahiplerin daha esnek bir yaşam tarzına sahip olduğunda avantajlı olabilir. Birçok köpek enerjik ve oynamaya hevesli olabilir. Bu, sahipleriyle aktif zaman geçirmek isteyenler için mükemmel olabilir. Kediler, genellikle kendilerini temizler ve düzenli olarak tüy bakımı yaparlar. Bu, evin daha temiz kalmasına yardımcı olabilir. Köpekler genellikle eğitilebilir ve yeni beceriler öğrenmeye açıktır. İyi bir eğitimle birçok köpek çeşitli komutları öğrenebilir ve uyumlu bir şekilde yaşayabilir. Kediler, genellikle düşük bakım gereksinimlerine sahiptirler. Tuvalet alışkanlıkları ve beslenme konusunda daha az talepkar olabilirler. Köpekler, genellikle düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Yürüyüşe çıkmak, koşmak veya oynamak gibi aktivitelerle uğraşmaları önemlidir. Kediler, sahipleriyle derin bir duygusal bağ kurabilirler, ancak genellikle daha bağımsızdırlar ve sürekli dikkat istemezler. Köpekler, genellikle insan sosyal etkileşime daha fazla ihtiyaç duyarlar. Sahipleriyle vakit geçirmek, oyun oynamak ve egzersiz yapmak için onlarla etkileşim içinde olmaktan keyif alırlar. Kediler, genellikle dış ortamda avlanma ve keşfetme yeteneklerine sahiptirler. Bu, kırsal veya kırsal kesimde yaşayanlar için özellikle uygun olabilir. Köpekler, sahiplerini korumak ve savunmak için doğal bir eğilime sahiptirler. Bu, ev güvenliğini sağlamak veya tehlikeli durumlarda uyarı vermek için faydalı olabilir. Birçok kedi, yüksek yerleri keşfetmeyi sever ve tırmanma yeteneklerine sahiptir. Bu, ev içindeki yüksek raflar veya ağaçlar gibi özel alanlar sağlanarak teşvik edilebilir. Birçok köpek türü, çobanlık yeteneklerine sahiptir ve sürüyü koruma veya yönlendirme gibi görevler için kullanılabilirler.
Kediler, çevrelerindeki değişikliklere karşı hassas olabilirler. Yeni bir ortama veya insanlarla tanışmaya çekinme gösterebilirler ve bu nedenle yeni bir kedi evine getirilirken uyum sürecine dikkat edilmesi önemlidir. Köpeklerin çok çeşitli boyutlarda ve ırklarda olmaları, farklı yaşam tarzlarına ve ev koşullarına uygun olan birçok seçenek sunar. Kediler, genellikle daha gizli ve sessiz bir yaşam tarzına sahiptirler. Daha az dışa dönük olabilirler ve insanlarla olan etkileşimleri daha az olabilir. Genellikle köpekler, çeşitli becerileri öğrenme ve komutlara uygun şekilde yanıt verme konusunda daha eğitilebilirlerdir. Bu, çeşitli görevler için eğitilmelerini ve insanlarla daha fazla etkileşimde bulunmalarını sağlayabilir. Kediler, genellikle tuvalet ihtiyaçlarını doğru bir şekilde yerine getirmek için daha az eğitim gerektirirler. Doğru tuvalet altyapısı sağlandığında, genellikle kendi başlarına tuvalete gidebilirler. Köpekler, sürü hayvanları olarak evrimsel olarak insan liderliğini kabul ederler. Bu, evdeki hiyerarşi konusunda sahibin lider olmasını gerektirir ve köpeğin güvenliği ve davranışlarının yönetilmesi için önemlidir. Her iki türün de benzersiz özellikleri ve ihtiyaçları vardır. Bir evcil hayvan seçerken, kendi yaşam tarzınızı, ev koşullarınızı ve tercihlerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir.